Video nerede? Heh. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte e, Brawl Stars videosu çekiyoruz. dokuz abone de takılı kaldık. Helal helal olsun ya size. Ya bir abone olmak çok mu zor ya? Ücretsiz bakın. Şu e, sağ sol tarafta sol tarafta şöyle bir tıklayacaksın, ne olacak ya? Bu kadar basit ya. De gerçi şu video değil. Neyse. Bellem sıfır e, kupa çünkü daha yeni açtım. otuz iki karakterim var.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Ee, hangisiyle oynasam? Nina. Eee. Frank. Güçlü karakterler çıkarsa ben yandım. Kolay. Ya bana gelen Frank'e bak ya. Prenses. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Aha orada. Şunları bir keselim herhalde. Öyle değil mi? İ, i. Mortis aynı bizi kesiyorsa biz de onları... Ah, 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 gel. Aa, Frank'a yeni ses gelmiş. Şa, go. Flash. Frank, bu videoyu duyarsan, duyuyorsan bana şöyle dedi. Aa bakın dedi. Ya ultimi kullanacağım. Aa ultimi kullanacağım, izin vermiyorsun. Oh. Ne yapıyor bu ya? Aa! Ultimi kullanmama da izin vermedi ya. Hayallerim darmadağın. Ya Dynamike, sen bana kafayı taktın mı? Aa, takım arkadaşmış bunlar. Oh, Frank yendi. Frank bir, Dynamike pardon bir sıfır. Gel buraya. Ah! Ah! Ya başlarım böyle işe ya. Ay yo. Şimdi ben seçeceğim arkadaşlar. Ah, ah, ah. Sen gel gel gel. Sen gel gel. Sen gel. O acımayacak acımayacak. Acımayacak kanka. Kanka. Gel. Bir dakika. Hiper şarjım var. Hiperim var. Ah, al sana. Çekti. Bu kadar basit.
Gizemli. Draco'ya kostüm.
Ne kostümü?
Kara, şo Kara şövalye kostümü. Yok.
Bakayım. Ay bu çok kötü.
Ben seviyorum.
Kırmızı olduğu için mi?
Evet. Ben artık ona Türk Draco diyeceğim. Çünkü kırmızı renk ya. İyi. Avuç. Av av av. Frank. Frank tarafından öldürülen arkadaş. Haberlerde. Ah ah. Ah. Öleceğim. En azından duvarlardan vurabiliyorum. Öleceğim. mister Bean git. Rico da çok güçlü ya. Göt sallıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi yeniyoruz. Arkadaşlar e, şimdi baba pro. Ah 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 ah. Öleceğim. Ah kolumu kırdın. Gel buraya. Ah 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 ah. İkinci olduk. Şimdi arkadaşlar ee, sizde bende ol e, o karakterler bende olmayan ama kostümü olan, bakın mesela bu. Mesela nerede o? Bu olmadı. Aha, R T Rules Rules Rules. Bu var. Bir dakika. Baz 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 baz. Bu çıktı. Ne kostümü? Destansı. Buradan bir şey var mıydı?
Yok.
Aa Miraç yarın Ziggy geliyor oyuna.
Ne açarız mı?
Ben bilmem. Ha bir de arkadaşlar bu var.
Çek kalsın.
Biliyorum onu.
Arkaya bak.
Aa, ben burayı niye geliştirmedim? yirmi altı gün sonra gidiyor. Hadi arkadaşlar, görüşürüz.